Balıkçılar bu sene bir hayli mutlu çünkü tezgahlar dolu. Öyle ki Kasım ayında Beylikdüzü'nde bulunan Gürpınar Balık Hali'nde sekiz bin beş yüz tona yakın balık satıldı. Denizdense en çok hamsi çıktı.
Hamsi balığı be.
Haftada en az bir defa yeriz.
Tezgahlar dolu, balıkçıların yüzleri gülüyor. Çünkü bu yıl balıkta bolluk yaşanıyor.
Ay maşallah, ay maşallah. Taze balığa gel.
Veriler de bunu kanıtladı. Beylikdüzü'nde bulunan Gürpınar Balık Hali'nde Kasım ayında sekiz bin dört yüz on yedi ton balık satıldı.
Bu mevsimde çok taze.
İstavriti seviyoruz, hamsiyi seviyoruz.
Bu balıkların dört bin yedi yüz doksan üç tonunu hamsi oluşturdu. Yani denizden en çok bu sene hamsi çıktı.
Taze balık sert olur, almayana dert olur.
iki üç gün önce hava biraz esmişti, rüzgar vardı. Biraz az çıktı hamsi.
Şu anda fiyatı üç yüz lira.
Evet.
Balık sağlıktır yani. Cildi güzelleştirir.
Hamsi yedi yüz elli üç tonla istavrit takip etti.
İstavrit üç yüz elli lira ama iri istavrit.
dört yüz yirmi dokuz tonla sardalya, üç yüz doksan yedi tonla mezgit.
Barbunya var altı yüz lira kilosu. Çinekop altı yüz lira. Çinekop da şu anda tam zamanı.
iki yüz yetmiş bir ton çipra, iki yüz elli dört ton levrek, yüz altmış dört ton somon tutuldu.
Herkese bol bol balık var.
Lüfer de yüz kırk altı tonla tezgahları süsledi.
Ve yüz on dokuz ton tekir tutuldu.
En sağlıklı, en doğal ürün balıktır yani.